Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars kartlarımla, yani Brawl Stars'ın kartlarımla bir video çekeceğim. Ama Kral Lu ve Vaka ile bir Leon'umu arkadaşıma verdim 5 günlüğüne. Şimdi şunları göstereceğim. Şöyle. Şunları şöyle bir durun. Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramı mübarek olsun. Şöyle arkadaşlar bir tane durun, yani iki elimdeyken yapamıyorum. Tamamdır. Evet, şu var. Ondan sonra şu var. Dur. Şu iki tane altın Leon'um var. Şöyle. Bir tane kurt adam Leon. Bir tane işte köpek balığı. Bir tane ördek Leon. Bir tane DJ Frank. Bir tane daha Sprout'um var. Tropic Sprout normal. Amber var. Çantacı Mike var. Benim yaptığım bir kart var, onu geç. Kendi var. Crow var. Karameşa. İşte karanlık. El Primo var. Rudo. Tara. Bea Mega Böcek. Murphy, Ajan P. Meydan okuyucu Colt. Shelly. Lou. Gale. Mecha Şövalye Search ve Gold Card. Gene Gold Card. Colette. Albay Raf. Brock. Rico. 8 bit virüs. Klasik. Normal. Master Spike. Bibi. Şunlardan 4 tane kahraman Bibi var. Godzilla. Godzilla öfkesi. At kafası. Kar 98. Vector. Scar L. AVM. Scar. Ondan sonra Godzilla öfkesi. Ondan sonra 4. seriden Godzilla öfkesi. Kükreyen ejder. Deniz avcısından iki tane. Bir tane de Minecraft'tan Mega Savaşçı arkadaşlar. Evet, bugünkü video bu kadar. İşte kanalıma abone olup videolarıma like unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.